Evet, herkese hayırlı günler. Bugün size Balkanlardan harika bir köfte tarifim var. Cevapcici tarifi vereceğim. Cevapcici için gerekli olan malzemelerimiz, benim öncelikle burada yarım kilo e, kıymam var. Siz bunu karışık kıyma olarak da kullanabilirsiniz. Ben tek tip kıyma kullanacağım. Dana kıyma kullanacağım. Orta yağlı olması gerekiyor. Ne az ne de çok yağlı. E, dana kıymam var. Sizler koyun ve dana kıymasını karıştırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı burada galeta unum var. Yine bir yemek kaşığı dolusu çok ince kıyılmış maydanozum var. Bir adet orta boy çok çok ince doğranmış soğanım var. İki diş orta boy rendelenmiş sarımsağım var. Tatlı toz biberim var. Acı toz biberim var. Pul biber de kullanabilirsiniz. Ve köftemizin olmazsa olmazı tabii ki burada karbonatımız var. Karbonat kullanacağız. Tuzu da unutmuyoruz bu arada. Şimdi köftemizin yapılış aşamasına geçelim. Köftemizi yoğuracağız. Daha sonra bunu yaklaşık on iki saat veya biraz daha fazla buzdolabında dinlendireceğiz. Vaktiniz yoksa ama en azından iki saat dinlendirmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, öncelikle baharatımızdan başlayalım. Ben şöyle bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Tuz tamamen damak zevkine göre. Bir çay kaşığı dolusu tatlı toz biberim var. Yine bir çay kaşığı acı toz biberim var. Şöyle bir ezelim önce, ufak topakları var içerisinde. Bir tatlı kaşığı dolusu karbonat ekliyorum içerisine. Evet, burada maydanozum var. Galeta unum var. Soğanımızı ilave ediyoruz. Bunu çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Ve tabii ki sarımsağımızı ilave ediyoruz. Evet, köfteleriniz yoğurma esnasında çok katı bir kıvam alırsa iki veya üç yemek kaşığı, fazla değil, su ekleyebilirsiniz veya zeytinyağı, sıvı yağ, ikisinden birini de ekleyebilirsiniz. Çünkü çok böyle katı bir köfte değil, bir tık böyle yumuşak bir köfte yoğurmak istiyoruz.
Evet, köftemiz hazır sayılır artık. Harika bir şekilde yoğurduk. Şimdi bunu bir folyoya sarıp buzdolabına göndereceğim. Evet, böyle bu şekilde sarıyoruz. Dileyen tabii bunu köfte şekline verip ondan sonra sarabilir. E, cevapcici köftesinin şeklini. Ama ben yarın vereceğim. Bugünden hazırlıyorum. Bunu buzdolabına gönderiyorum böyle bu şekilde. Evet, yaklaşık on iki saat dinlendirdiğimiz cevapcici hamurumuzu diyeyim artık. Köfte hamurumuzu. Tezgahım benim küçük olduğu için ben dörde böleceğim böyle. Peyderpey yapacağım. Bunları kenara alalım. Şimdi bundan kalın bir baş parmağı kalınlığında rulolar yapacağız. Ve yaklaşık üç parmak genişliğinde keseceğiz. Evet, rulomuz hazır. Böyle üç parmak kalınlığında veya enliliğinde köfteler keseceğiz. Bu şekilde cevapcici köftelerimizi. Bu arada içerisinde karbonat var. Pişerken tabi bu bir tık kabaracak. Bunu da e, göz ardı etmemek gerekiyor. Köftelerinizin kalınlığını hesaplarken. Böyle bu şekilde. Evet, böyle bu şekilde hazırladık köftelerimizi. Şimdi burada tabağımız var. Tabağımızın içerisine köftelerimizi alıyoruz. Ve diğerleriyle de aynı işlemi tekrar edip bitiriyoruz. Evet, köftelerimiz hazır. Şimdi bunları kenara alalım. Ve burada ızgara tavamızda devam edeceğiz. Evet, e, ızgara tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine birazcık sıvı yağ döküyoruz. Malum hava kış mevsimi. Mangal yakma ihtimalimiz olmadığı için tabii en güzeli mangalda olur bunun. Ee, kış mevsiminde artık böyle idare edeceğiz. Yağımız ısındıktan sonra köftelerimizi arkalı önlü güzelce her tarafını eşit şekilde kızartacağız. Evet, şimdi köftelerimizi artık dizmeye başlayabiliriz.
Biraz küçülsün. Kalan üç beş taneyi de atarız içerisine. Köftelerimiz kızardı. Şimdi diğer yüzünü çeviriyoruz. Şöyle bir gösterelim. Evet, köftelerimizi böyle kızarttık. Şimdi artık yavaş yavaş kenara alacağız. Ve hazırlık aşamasına geçeceğiz ekmek arası için. Evet, köftelerimizi alalım artık kenara. Evet, şimdi bir ekmek arası yapabiliriz artık köftelerimizle. Soğan sevmeyenler koymayabilir. Domatesimiz. Evet, cevapcici köftemiz burada hazır. Yanında ayranımızla beraber. Tabii ki olmazsa olmazımız. Yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Fikir bizden, yapması sizden. Gerçekten de on numara beş yıldız bir köfte olmuş. Videomuzu izledikten sonra beğenirseniz, sayfalarınızda paylaşırsanız, ufak da olsa bir yorum yapıp abone olmayı da unutmazsanız bizler de mutlu oluruz. Dua eder, dua bekleriz.